Ne buyuruyorlar?
Azerbaycan'a Türkler ilk defa ne zaman geldi diyorlar.
Türkler.
Evet.
Oradaydılar.
Yok yok yok, orada değil o. Orada diyenler var. Orada diye bir etnojenez çıkaranlar var. Ama çok pozitivist, çok vesikaya müstenit bir tarihçilik itibarıyla Selçuki Anadolu'sundan ancak ve ancak biliyorsunuz 1055 Dandenekan zaferidir.
Hı hı hı. Hı.
Horasan zaten onların elindedir ama Azerbaycan'a doğru yayılış bundan sonraki
1040.
Öyle mi?
tarihtedir. Ama yoğun ve kesiftir.
1040'tan sonra işte.
Yani 1050'den sonra hatta. Fakat tabii yoğun olarak oraya yığılmışız. Çünkü 1071'den sonra bizim bugünkü Türkiye ile o kadar büyük ilgimiz olamaz. Var da yok yani. Zaten Sultan Alparslan çok akıllı bir adam yani iyi bir kurmay. Yani gidip de adam şimdi Konya Ovası'yla falan uğraşacak değil. Onun hedefi Halep, Şam, Mısır falan. O zaman zenginliği ora. O bakımdan bunlar çok yakın tarihler ve tevsik edilmiş tarihler. Bundan evvelki Türk akınları için çok zor filolojik şeyler yapılıyor. Yani bilmem nereye kadar götürenler de var ama işte şu veya bu kabile, şu veya bu aşiretin bir şekilde oralara sızdığı, işte Kıpçakların geldiği, Oğuzlardan evvel falan bunları hep söylüyorlar. Bizim mevzumuz değil. Azerbaycan'daki meslektaşlar çok şeyler yazıyorlar zaten. Bunların bir kısmını artık bir şekilde Türkiye'de takdim etmemiz lazım. İşte bak gene aynı probleme geldik. Azerbaycan Türkçesi de bir nevi Osmanlıcadır. Farsçası falan çok zengindir içinde, evet.
Farsça da var. Evet.
Onu oturup çevirmek, yani Kril harflerini translitere etmek veya hadi bugünkü harflerinin düzenini de değiştirip bizimkiyle basabiliriz ama o tip lügate alışkınlık olması lazım. Bunun da ben birkaç yüz kelimeden fazla olduğunu hiç zannetmiyorum. Belki o kadar bile değil, değil mi? Sen şimdi bir Azeri metni okumaya kalksan, basılan bugün Azerbaycanlı metni, özür dilerim.
Evet. Doğru.
Birkaç bin, bu yanlış kullanım hepimizin diline oturdu bu Azeri lafı. O kadar yanlış ki, o kadar yanlış.
Evet.
Yani Azerbaycanlı metni bugün oturup translitere etsek, yani başka bir şey değil, translitere edeceksin. Bilmiyorum yani kaç yüz kelime çok bile fark olarak.
Ben bunu ilk defa çok gençken Sabir'in Hop Hop namesini okudum.
Şimdi aklıma geldi o.
Ben o zaman kaç yaşındaydım biliyor musun? Size söyleyebilirim. 17,5'tu yani yazın ortasında.
Evet.
Bana verdikleri Hop Hop name sonradan basıldı aynı resimlerle, Türk harfleriyle ama çok sonradan. O kırıldı, kırıldı.
Orada mı burada mı? Ha kırıldı. Ha.
Ben onu okuyabiliyordum. Okumaya başladım ve onu bir tabii zevkle okuyorsun. Hatta ilk okuduğum parça da içinde Urefa Marşı, Arifler Marşı.
Millet nece tarac olur olsun ne işin var?
İntelligent. O daha evveli. Millet nece taracı olursun, ne işin var?
Düşmenlere muhtaç olur olsun ne işin var? Ha.
Fakat en güzeli o Urefa Marşı'nda şeydir. İntelligenti gezerik naz ile, haftada bir işve-i demsaz ile hemdem olup işleri samanlarız. Oy barakallah ne güzel canlarız. Ondan sonra bütün ama kritik gidiyor.
Ya çok serseri herif ya neler yazmış ya.
Neler yazıyor? Şey, neyleyrik, ne hoşlanırık, istemirik, şive-i neşve, nisbe-i Müslüman, nisbe-i Müslümanları, annaları, sonyaları, yanlarık falan diye de gidiyor.
Evet sonra okudun evet. Vezin gidiyordu onun için. Sonra evet.
Vezni gidiyor doğru, burada ezberi şaşırdım.
Evet.
Annaları, sonya, evet haftada bir işi, ha hop hop name evet ama o devam ediyor bir sürü yerde.
Hopopnameyi diyordun, onu okumuştum diyorsun. Onu okudum diyordun ha.
İslam gazete verse de akla ziya, almam ona elime asla elime falan gibi bir şey, böyle bir devam eder gider.
Gene
Şimdi
bak sen şeyi söylüyorsun da hocam bir seyircimiz diyorlar ki Hamza Bey yazmış. Bazı din alimleri Karahisari besmelesinin zor okunduğundan ve Leyle'ye benzediğinden uygun bulmamışlar.
Ayda, ayda.
Hocalarımızın görüşü nelerdi? Kardeşim ben sana söyleyeyim.
Leyleğe benzeyen başka hattır.
Hamza Bey ben sana söyleyeyim mi? Bu Karahisari o besmeleyi yazdığı vakit hocam pardon öyle demeyeceğim.
yazdığı için sevaba girmiştir.
Ebu Suud diye bir adam duydunuz mu siz? Ebu Suud Şeyhülislam'ı.
En büyük.
Ya bu herifler mi biliyor? Yani Ebu Suud bilmiyor, bu herifler biliyor.
Arapça tefsir yazıyor.
Ve bu Suud da hiç öyle o kadar çok açık değildir bazı konularda.
Evet yani ya bırakın ya bu heriflerin şeyini.
Çok muhafazakar bir.
Leyleğe benziyormuş, zor okunuyormuş, caiz değil.
Leyleğe benzeyen besmele var.
Var leylek dedi.
Ve ayrıca besmede
Leylek dedi.
Leylek dedi.
leylek de çok mukaddes bir şey.
Ondan o leylek halin
Evet tabii. Niçin şeye gider diye.
Öbür tarafa uçar diye tabii.
Ya biliyorsun Akif'e neler diyorlar artık yani.
Tabii.
Akif'e kafir diyen deliler, çatlaklar.
Evet. Ve diyenler bunlar şeyler.
Ya anlamıyorlar. Mesela diyor ki Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Evet.
Oy falan. Evet yani o çünkü İslam dünyası çıkıyor ve batacaktı neredeyse orada gidenler. Hiç böyle şeyleri anlayacak bir irfan, bir tarih.
Ama o zaman da o tartışma çıkmış biliyor musun?
Hı?
Yayınladığı zaman da bir tartışma olmuş.
Ama aynı günlerde de Süleyman Nazif ne dedi? Allah'ın şairleri de vardır dedi.
Evet.
Yani onu da işte ancak böyle.
Yani bazı eski hocalardan, üstadlardan bazıları, yani bazıları değil, çoğu Süleyman Nazif'i sevmezdi.
Ya.
Ha.
Ama Süleyman Nazif'in o kara bir günü şeyi falan.
Yok efendim, Deruni adam, boş versene sen ve Osmanlı bir adam yani.
Şey ne güzeldir. Kimsesiz kapkara ve de sensiz geceler ne kadar gözyaşı döktüm bunu yıldızlara sor. Malta geceleri, adam Malta sürgünü.
Doğru.
Şeyden. Şeyi soruyorlar ama
Onun Malta'da başka esprileri de vardır ama şimdi burada söylenmez, tarihe geçecek şeylerdir.
Geçmiştir zaten hocam.
dostlar yahu karışma hemen ya.
<laughs>
Koşturma yahu, Allah Allah. Ya bir yerde dur.
Niye? Tarih sansür mü ediyorsun?
Yani pat diye söyleyecek.
Pat diye söyle.
O kişiler o espriyle fıkraları söylemedim.
Sen onu daha önce televizyonda söyledin o espriyi. Söyledin.
Onlar bizim arkadaşlarımız, uzatma. Bizim arkadaşlarımız, dostlarımız, bunlar siyasi şeyler. Allah Allah.
Kendi söyle.
Yani,
<laughs>
Şimdi efendim reklam arasından sonra İlber Hoca'ya sözü vereceğiz.
doğru ama.
Hoca bize uzun uzun şeyi anlatacak. Ne derler? Ermeni meselesini soruyorlar.
Yok canım, ben ne der ki herkes anlat.
Hocanın görüşü nedir diye. Efendim bir seyircimiz
Konuştuk bunu.
Herkese konuştuk bunu.
Akif'in Abdülhamid'i sevmediği doğru mudur? Efendim Mehmet Akif Abdülhamid'i sevmiyor değil. Nefret ediyor. Ya zahmet olacak.
Sonra da yalnız pek o kadar etmiyor.
Kim? Hep hayatım.
Meşrutiyetten sonra ilelebet etmiyor. Şey değil, af dilemesi tabii şey gibi diyor.
Şeyle karıştırma.
Hayır, af dilemesi onun Rıza Tevfik kadar şeyce değil ama bir takım şeylerde görmüş, hürriyet hürriyet dediği şey öbür tarafta da pek kalmıyor.
Rıza Tevfik'te.
Yani bu tabii Abdülhamit'i haklı ve şanlı çıkarmıyor kafasında onun ama biraz mantık şeyin topunu, kantarın topunu kaçırdıklarını anlıyor.
Ama efendim şimdi Akif yani
Yani o var.
Şey var mı hocam hiç? Yani yanlış düşündüm diye bir şey var mı? Yok.
Yanlış düşündüm demez. Hürriyeti aramak hiçbir zaman yanlış düşünce değil ama kaçırdığı şey var tabii.
bak ama yazdığı şey yoktur.
Çok ağır yazmış hocam ya.
Ağır yazıyor tabii.
Çok ağır.
Efendim yani şimdi arkadaşlar soran arkadaşımız maili kapattım.
Yani.
Akif Abdülhamit hakkında nasıl düşünüyor diye soracağınız Akif'in bir kitabı var. Safahat diyorlar. Açın.
Ama o canlı bir Türk hayatı.
Safahat'te bir Cuma selamlığı faslı vardır Sultanahmet'in.
Evet.
Ve söyleyeyim baykuş diye bahseder. Yıldızlı baykuşu diye.
Yıldız'ın Baykuşu, evet.
Ve neler söyler? Neye mal olmalıdır herifin bir namazı? Mısra budur. Aynen böyle neye mal olmalıdır ve neler söyler orada. Şimdi burada söylemeyeyim. Son derece ağır sözler vardır. Dolayısıyla yani Allah aşkına okuyun. Safahat şu kadarcık bir kitaptır ya, okuyun. Görürsünüz. Leylek Besmele'yi göndermişler ama konuştuk onu. Şey diyorlar, İlber Hoca boğulacak şu yakasını Allah aşkına çözsün diyorlar.
Çözeceğim yani, kusura
Çöz, çöz, çöz.
Evet, kapat aç.
bakmayın. Bu lütfunuza doğrusu çok müteşekkirim.
Evet, çöz, çöz.
<laughs>